Mal değer kaybına uğramış. on beş bin buna karşılık ayrılmış. Sonra da bu mallar satılmış. Birinci adım atalım. Soruda yangın, deprem, sel, hasar dememiş. Ama soruda seri sonu mal, modası geçen mal da dememiş. Bildiğim şu, malda değer kaybı var. Kesin mi? Değil mi? Sorudan altını çizelim. Karşılık ayrıldı demiş. Sebebi vermemiş ama bir mal değer kaybettiyse ben de ona karşılık ayırdıysam bu demektir ki değer kaybı kesin değil. O halde cümle bir, ticari maldaki değer kaybı kesin değildir. Sen bu malı ticari maldan çıkar, diğer stoklara aktar. İki, dönem sonunda bunun için karşılığını ayır. Karşılık gideri stok değer düşüklüğü karşılığı dedim. Cümle bire tekrar döndüm. Mal değer kaybetti. Sebep söylememiş ama karşılık ayrıldıdan anladım ki değer kaybı kesin değildir. Kural bir, değer kaybı kesin değilse bu malları ticari maldan çıkar, diğer stoğa at. Dönem sonunda, bu kayıtları arka arkaya yapmadım. Dönem sonunda bunun için karşılık ayırdım. Karşılık ayırma işlemi burada da ihtiyatlılık temel kavramına dayanır. Muhtemel bir gider ve zarar varsa gerçekleşme dönemini bekleme, karşılık ayır ve gider kaydı yap dedim. Peki devamı, izleyen dönem bu mallar satıldı. Değer kaybını bir tarafa bırakırsam ticari mal satıldı. Dikkat ediniz, maliyet bedeli biliyorum. O halde mal satışıyla ilgili kuralları hatırlayınız. Mal sattığımda önce geliri kaydet, sonra kaç liralık maldan vazgeçtiğini kaydet. Mal satarsam gelirim olur. Bunu yurt içi satışa yaz. altmış beş. Şimdi dikkat. Mal sattım, maliyet bedel kaydını yapacağım. Değeri düşen ve karşılık ayrılan bir malı sattığımda her soruda önce şuna bakacağım. Zarar var mı? Kar var mı değil bakın. Zarar var mı? Buna göre bu malın bedeli kırk, ayırdığım karşılık on beş, ben bunu altmış beşe sattım. Zarar var mı? Yok. O halde maliyet bedel kaydı şu sırayla yapılır. bir. Değeri düşen mal hangi hesapta izleniyor?
Diğer stok. Değeri düşen malı sattığıma göre ticari mal azaldı. Diğer stokları kapattım. İlk kayda bakın. Diğer stokların değeri kırk bindi. Malı sattım, azaldı, kapattım. Hatırlayın. Gelir elde etmek için vazgeçilen maldan dolayı giderlerim artardı. Buna göre malı satınca ortaya çıkan giderin adı satılan ticari malın maliyetiydi. Burada durduk. Bakın buraya kadar normal bir mal satış kaydının aynısı. Fark şurada ticari mallar hesabı var. Normalde. Ama burada değeri düşen mal diğer stokta izlendiği için bu hesaba yazdım. Malı sattım, gelirim var. Bir, mal sattım, ticari mal azaldı, giderim arttı. Kaydın devamı şununla ilgilidir. Diğer stoklar hesabı kapatıldı. Kural hatırla. Asli hesap kapatılırsa düzenleyici hesabı da kapatmak zorundayım. Ortada değeri düşen bir mal kalmadığına göre onu düzenleyen hesabı da kapatacağız. Stok değer düşüklüğü karşılığı aktifi düzenleyen pasif hesaptır. Ters çevirdim, kapattım. Peki dönelim şuna. Dönem sonunda ne demiştim? Karşılık ayırarak giderim ve zararım olabilir demiştim. on beş. Peki şimdi bakacağız. Oldu mu? Yok. Ben bu malı sattığımda hiçbir gider ve zarar bu anlamıyla olmadı. Kural. Bir önceki yıl fazla kaydedilen gideri izleyen yıl iptal etmek için gelir kaydı yapılır. Geçen yılın sonunda ben ihtiyatlılık temel kavramına göre kayıt yaptım. Muhtemel bir giderim var, giderim, zararım olabilir dedim, kaydı yaptım. E oldu mu? Yok. Bir önceki yıl fazla kaydedilen gideri izleyen yıl iptal etmek için gelir kaydı yapılır. Adı konusu kalmayan karşılık. Bu hesabın varlık sebebi budur. İhtiyatlılığa göre kayıt yaptın. Gider ve zarar olabilir dedim. Olmadı. O zaman iptal edeceksin. Konusu kalmayan karşılıkları başka hiçbir amaçla kullanamam. İhtiyatlılığa göre gider ya da zarar olabilir dedim. Olmadıysa giderin iptalinde bunu kullanacağım.